Video yaptım ama neden bilmiyorum ama videom aniden kesilip bir de silinmiş arkadaşlar. Yani yarı yarı yaparım diye düşündüm ama videoda silinmiş yani. Videoda da bir şey kalmamış. O yüzden aynı videoda şimdi yazı çeker. Rastgele maske. Allah belamı ver. Tövbe tövbe tövbe. En, en sinir olduğum oyun başta nasıl gelebilir? Aa. Buradan da gerçekten çok kötüyüm. Allah kahretsin. Kahretmesin. Aa. Allah'ım. Allah'ım. Bak bir beş gelirse. <gasps> Yes be. Yes. Arkadaşlar nasıl döndürdüm ben o, o maçı ben nasıl döndürdüm arkadaşlar, o maçı ben nasıl döndürdüm, o maçı ben nasıl döndürdüm, o maç nasıl döndü be aga? Agalarım bir geri gelir, çekil yordan, ayarını bozmayayım, bozarım ayarını, sen şımarma, şımartırlar cicim. Bir yandan bakarım, of güzelmişsin be cicim. Var ya, İsmail G K şarkılarına bayılıyorum. Benim kuzen de e, bir arkadaşımın Roblox'a o şeyi yapmış. Ama o kuzenim ondan sonra benden çok büyük, çok büyük dayak yedi. Hala ağlıyor, siz görmüyorsunuz onun ağlamasını tabii. <laughs> Allah! <laughs> Ne oldu lan? Az önce önümü tat. Oğlum bak seni döverim çocuk. Bak benim sayemde kazan. Arkadaşlar yorumlara kimin sayesinde, Yeşil'in sayesinde mi kazandık, benim sayemde mi yazın. Bekliyorum yorumlarınızı. Ya bunlar da bir iki puan verselerdi ya. Acıdım şimdi. Gerçekten acıdım. O son şey yaptı. Ya bir git. Abi duvarların içinden geçebiliyor. O yüzden sak. Arkadaşlar benim peşime düştüler. Onlar nasıl hareket ediyor ya? Hareket edememeleri lazım. Bir tek beyazın hareket edebilmesi lazım. Du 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 du. Eşemedim Allah balama.
Top verin bana. Oyun simülatörü de var arkadaşlar. Git, bir git Allah aşkına ver. Ver lan. Ver. Gerizekalı verdim. Ver topu ver. Abi bir getirmedin de şuradan bir iyi bir puan kazanak. Abim alayım topu. Ya geri zekalı. Bu arada benim videolarım küfür içeriyor. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Çok fazla da küfür etmiyorum. Çok fazla küfür ettiğim söylenemez. Ver lan şu topu. on biri top verin lan bana. Oh my god. Ben on yediyim lan. Oh my god. Bırak lan şunu. Ha, video çekiyorum zaten, dikkatimi dağıtma. Her şeyi uzaktan kumandayarak ayağı ayağı ara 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 ay konuşamadım, arabamı aldım. Allah belamı. Tövbe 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 tövbe. Aa, gitti güzelim puanım. Neyse bu iki. Ay bir en az. <laughs> Bu oyundan ilk başta bu oyun çıkmıştı arkadaşlar, silinlendi. Turta da çıkmıştı. Hepsini bitirmedim ki arkadaşlar. Oyundan attı direkt beni. Oyundan atmayla video da sonlandırıldı. Dur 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 dur. Bu arada son bu zamana kadar bir tane de bir tane kaybettik değil mi ya? Onda da benim suçum değil. <laughs> Neyse arkadaşlar. Kazanan için Allah gel lan buraya. Allah'ın belası. Ha şimdi sen ayvayı yemedin mi? Önce şunu kendi yerime bir gön. Abi git. Bir git dakika bir git. Şu maviye bir eksi verelim. Abi şaka gibi ilk defa bir el kaybediyorum.
Arkadaşlar. Böyle galiba sonu... Aa, bir gelme, bir gelme, git. Oh my god. Ay, o kazandı da size bir şey diyeyim mi? İlk defa iki, iki sonuncu ya üçüncü oldum. Ama gene iyi, ben eksi kırk beşlerdeydim aga. Arkadaşlar eksi kırk beşten iki yüz seksen beşe. Bir git ya, bir git ya. <laughs> Allah. Benimki bana geliyordu. Maviye. <laughs> Ne oldu lan bana? Gene üçüncü oldum. Allah meşemene tubbeleme Allah meşedullah. Git. Allah. Ya şaka yapıyorsun. Ben ama öldü zannettim de ben neden kazandım? Allah'ım. Allah. Ya bana what the what? What the what? Hayır ya, ben biraz sersemleşmişim. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz diyorum. Bir gün çok eğlendik bence. Zeynep vs Oyunlar kanalına ve Zeynep Meriç kanalına abone olmayı unutmayınız. Bye. Bye.